Ben bugün çok meşgulüm çünkü misafirlerim gelecek. Lorna için sushi hazır bile. Izzy için elmalı turta yapıyorum. Birazcık tarçın da koyalım çünkü o tarçını da çok sever. Elmalı turtayı fırına koyma zamanı geldi. Şimdi ise acı biberli spagetti yapma zamanı geldi. Hit onu çok sever. Şimdi ise pişirelim. Makarnalarım kaynıyor. Etim de pişiyor. Havin eti çok sever. Toralay'ı da unutmayalım. O milkshake'i çok sever. Dondurma. Toralay hangi milkshake'i sever? Çikolatalı mı, çilekli mi? Evet, o çilekli sever.
Galiba her şey hazır. Oh, geldiler. Herkese merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Diğerleri nerede?
Biz buradayız. Miau, bakın biz ne avladık.
Miau. Bu da ne? Yosunlar. Bu yeni Monster High bebeği.
Herkese merhaba.
Ne dersiniz arkadaşlar? Yeni arkadaşınızı kutudan çıkaralım mı?
Beni çıkardığınız için çok teşekkür ederim.
Kala Merri ne kadar güzelsin. Vay canına. 4 tane kolu var. Vay. <laughs> Çok enteresan.
Ve benim vantuzlarım da var.
Hoş geldin. Ben bugün arkadaşlarıma yemek yapıyordum ama senin geleceğini bilmiyordum. O karidesleri çok sever. Öyle mi?
Evet, çok severim.
Peki, o zaman sana karides yemeği yapalım.
Asu Ela, buraya bir yeşillik ekleyebilir miyim acaba?
Tabii ki. Buyurun. Haydi haydi yemeğe başlayalım. Benim en sevdiğim sushiler. Kit, senin acı spagettilerin. Havlin, senin etin. Senin elmalı turtan izi. Miau, yine beni unuttun. Hayır hayır. Senin için milkshake yaptım.
Süte bayılıyorum. Miau. Acıya bayılıyorum. Çok güzel. Bunun içinde tarçın mı var? Evet, birazcık tarçın koydum.
Seninle tanıştığıma o kadar memnunum ki Asu Ela. O kadar güzel yemek yapıyorsun ki.
Afiyet olsun arkadaşlar. Peki ya senin en sevdiğin yemek hangisi? Yorumlara yaz. Görüşürüz.